Edis Faydalı Bilgiler kanalından herkese merhabalar. Bugün Faydalı Bilgiler kanalı olarak siz değerli kanal severlerimize pencerelerimizde yazlık konum, kışlık konum nasıl ayarlanır? Ee, bize faydaları nelerdir? Ne gibi avantajlar, avantajlar sağlar? Bu konularla ilgili siz değerli kanal severlerimize bilgilendirme yapacağız. Şimdi bildiğiniz gibi pencerelerimizde e, eğer açıp baktığınızda göreceksiniz ki şu şekilde e, yuvarlak bilyeler vardır. Bunlardan ön tarafta bazı pencerede üç tane, bazı pencerede dört tane vardır büyüklüğüne göre. Ve bu bilyelerden bir de aynı şekilde şu arka tarafta da e, pencerenin büyüklüğüne göre iki ya da üç tane bulunmaktadır. Bu e, yuvarlak bilyeler ne işe yarar? Bu bilyeler aynı dört mevsim gibi pencerelerimizi e, yazlık konumu ve kışlık konuma, istersek de bahar, yani sonbahar, ilkbahar konumlarında ayarlayabiliriz. Bize bu ayarlı, yazlık konum ve kışlık konumun faydası nedir? Yazlık konumda pencere eğer bunu çevirdiğimizde daha gevşek bir şekilde kapanacağı için içeriye temiz hava girecektir ve evimizde yazın sıcaklığından dolayı terleme ve nem gibi havasal olaylar daha fazla olacağı için ne yapar? Bizi daha çok terletir. Ama eğer penceremiz az bir gevşek kapalı, kapalı olduğunda E, ne olur? O içerideki hava dışarı çıkmış olur. Dışarıdan içeri temiz hava gelmiş olur. İşte bu yazlık konum bize bunu sağlıyor. Kışlık konumda ise kışlık konuma eğer ayarım, ayarımızı yaptığımızda da bu sefer penceremiz daha sıkış kapanacaktır ve dışarıdan soğuk havanın odamıza girmesini engelleyecektir. Ve bundan dolayı da daha az doğalgaz yakarak doğalgazlara büyük bir tasarruf sağlamış oluruz. Kışlık konumun bir faydası daha var. Kışlık konumda hani dedik ya penceremiz daha sıkış kapanacak demiştik ya. İşte daha sıkış kapandığında dışarıdan sesler de odamıza daha az geleceği için e, ses açısından da büyük bir yalıtım sağlamış olacaktır bize. Eğer bulunduğunuz yer ana yol üzerinde ya da gürültülü bir ortama yakın bir yerdeyse pencerenizi kışlık konumu alarak e, aslında dışarıdan gelen sesi de büyük oranda kesmiş olur ya da azaltmış olur. Ya bu kışlık konumun dediğimiz gibi hem ısı açısından hem de ses açısından bize faydası var. Şimdi sırayla bu ayarlar nasıl yapılır onları sizlere gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi şurada bizim bir tane bilyemiz bulunmakta. Bakın şu bilyenin şu ön kısmında şu nokta dışa bakıyor. Eğer bu nokta dışa bakarsa şu an yazlık konum olur. Bu nokta eğer iç kısma bakarsa o zaman ayarlarımız kışlık konuma gelmiş olur. Bunu şu şekilde bir üç numara alyan ile sağlayabilirsiniz. Bu eğer alyan yanınızda yoksa komşudan ya da nalburdan çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Çok pahalı bir şey değil. Bunu şu şekilde tutup Şöyle çeviriyoruz. Bakın şu nokta şu an bahar konumuna gelmiş oldu. Şimdi bunu az daha çevireceğiz. Bakın şu anda ne oldu? Eğer dikkat ettiyseniz bakın çevirelim. Bakın şu anda burası daha sıkış duruyor. Ama biz yazlık konumdayken bakın şöyle yazlık konumu tekrar getirelim. Bakın şu ara daha genişlemiş oldu. Ama bunu dediğimiz gibi kışlık konuma getirdiğimizde bakın dikkatle izleyin. Evet bakın şu anda bunu çeviriyoruz şöyle. Kışlık konuma getiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu anda o nokta iç kısma bakmış oldu. Ve şu ara daha da daralmış oldu. Gördüğünüz gibi. Az önce daha genişti. Yani şuraya yakındı. Ama şimdi şu e, ön kısma, ya şu uzun kısma e, bilye, bilyedeki nokta yaklaşmış oldu. İşte bunun mantığı şu. Eğer bu bilye iç kısma bakarsa, evimizin içine bakarsa kışlık konum, dışa bakarsa yazlık konum olmuş oluyor. Tabii bu bilyeden benim pencerem büyük olduğu için dört tane bulunmakta. Bakın şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle de dört. Bir tane de burada var. Ben bunların hepsini kışlık konuma alacağız. Yani sadece bir bilyeyi almak yeterli değil. Hepsini kışlık konum almak gerekiyor. Evet, bir tane de bilyemiz burada var. Şimdi biz bunu da aynı şekilde kışlık konuma alacağız. Dediğimiz gibi buradaki mantık nokta odamızın içine bakacak. Bakın şuradaki nokta gördüğünüz gibi şu an iç kısma bakmış oldu. Evet, bir tane bilyemiz burada var yine. Bunu da yine aynı şekilde iç kısma bakacağız noktayı. İç kısma baktığı zaman bu kışlık konumda olmuş olacak. Bakın şu anda bunu da ayarlamış olduk. Tabi demiştik üç ya da dört tane ön kısımda bulunuyor demiştik. Bilyelerden, ayar bilyelerinden iki ya da üç tane de şu arka tarafta bulunuyor demiştik. Evet. Evet, şimdi şu bilyemizi de içe doğru çevireceğiz. Bakın şu an bilyeyi çevirdiğimizde bakın görüyor musunuz? Şuraya doğru, ya şu uzun kısma doğru yaklaşmış oldu şurası. Yani şu noktamızın, bakın bir daha çevireceğim şimdi. Şöyle çeviriyorum bakın.
Şu anda noktamız gördüğünüz gibi iç kısma bakmış oldu. Şimdi dediğimiz gibi benim penceremde arka tarafında penceremin iki tane bilye var. Birisi şurada, birisi de şurada. Şimdi o yukarıdakini de ayarlayacağız. Evet, şimdi bu ayar bilyemizi de şu anda gördüğünüz gibi yazlık konumda, bunu da kışlık konuma alacağız. Şöyle alyanımızı çeviriyoruz. Bakın şu iç kısma doğru yaklaşmış oldu şu an. Ve şu anda da gördüğünüz gibi ayarımızı gayet güzel bir şekilde yapmış olduk. Evet, burada gördüğünüz gibi dört tane ön tarafta, iki tane de arka tarafta olmak üzere toplam altı tane ayar bilyemizi ayarını yazlık konumdan kışlık konuma almış olduk. Ve bu şekilde dediğimiz gibi hem evimiz, evimize daha az soğuk gireceği için buna bağlı ortamda doğalgazımızı daha az yakacağız ve bu şekilde tasarruf sağlamış olacağız. Eğer gürültü bir ortamdaysak da e, bu şekilde bu ayarları yaparak dışarıdan daha az gürültü ses girmesini sağlamış olabiliriz. Sevgili kanal severlerimiz, her videomuzda sizlerle kanal severlerimize faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu penceremizi yazlık konuma, kışlık konuma alma ve önemiyle ilgili bilgilendirme yapmaktı. E, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımızda hayatınızda işinize yarayacak birçok faydalı bilgiye ilişkin videolarımız var. O videomuza bakmayı unutmayın. Her videomuz bir emek ve e, gayretin sonucunda ortaya çıkmakta. Videomuzu izlerken de like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Hepinize sevgi ve selamlarımla bir sonraki faydalı videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.